Number One T V'desiniz. Türkiye'nin bir numarasında Stars On devam ediyor. Bertu Cemil'le buradayız. Her seferinde Bertu Cemil demeyeceğim dedim. Gene dedim.
Bak yine dedim, gördün mü?
Allah'ım ya. Vallahi sinirim bozuldu. Neyse ya. Şeyden bahsedelim. Türkiye'deki rock müzikten biraz konuşalım ya.
Ee, gelişmeye çok müsait ve gelişmekte de. Yani bayağı e, ne bileyim daha eskiden olmayan tarzlar biraz daha fazla şans bulmaya başladı. İşte daha sert rock müzik artık Türk insanının da kulakları yeni jenerasyonla beraber biraz daha alışıyor gibi. Ee, yani daha sert e, rock müziğe doğru bir yöneliş var ve o rock müzikteki heyecan biraz oraya doğru gider gibi görüyorum ben.
Değil mi? Şeyde bile, Eurovision'da bile meşhur olanlardan bahsettim.
Tabii bir de şey kanalı da güzel gidiyor. Daha böyle melodik, işte daha armonik, işte eee, ne bileyim biraz daha melankolik işler de eee, daha iyi, daha evet biraz onlar da moda.
Hafif senfonik. Harmonik. <laughs> Hafif böyle insanı biraz bunalıma sokan değil mi? Aynen öyle. Bu aralar önemli ya. Mesela, mesela şey, biraz elektro rock özellikle bir ön plana çıkmaya doğru ilerliyor.
Hı hı.
Bizim programımızda da birkaç kişi konuk oldu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela çok önemli olduğunu düşünüyorum elektro rock, çünkü İngiltere'nin en meşhur sound'u şu anda yani.
Güzel, tabii lazım. Hı hı.
Nereye gitsen elektro rock mutlaka yani bir yer edinmesi lazım Türkiye'de.
Evet. Ya bir de ister istemez yani e, işte elektronik vaziyetlerin gelişmesiyle beraber mutlaka her tarzda iç içe geçtiği gibi hani rock müzikte de bir sentez meydana gelecektir.
Değil mi? Evet ya. Kaç tane rock müzik şeyi var ya. Yani içinden çıkılamaz bir durum yani. Mesela açtığın zaman isimleri ezberlemen falan mümkün değil. O kadar fazla kolu dalı oluşmuş ki rock müziğin yapan kişiler o kadar fazla üretkenler ki yani artık yani her geçen gün yeni bir tarza doğru kayıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bir şeyle bir şeyle birleştirip bir rock müzik dalı daha ortaya çıkıyor. Bir şey bir şey.
Ya biraz biraz kaos var açıkçası ama oturacaktır bence.
Evet.
Yani sektörün oturmasıyla beraber rock müzikte de daha yerine hani bayağı Türkçe sözlü pop müzik gibi kendine yerini edinmiş bir ne bileyim ayrı bir tarz her şeyiyle hmm, gerekirse televizyonu, radyosu vesairesiyle bile tabii tabii yani ancak öyle çünkü o zaman mesela bir rockstar'dan bahsedebiliriz.
Olacak diyorsun. Ben de inşallah katılıyorum ya. Evet.
Hani çıktığı zaman işte ne bileyim üç yüz bin kişi konserine gelen, işte albümleri iki buçuk milyon satan falan. İşte o zaman ancak rockstar diyebiliriz.
M P üçü sekiz milyon tane indirirler. <laughs> Değil mi? Başka türlü de olunmaz ya.
Vallahi işte.
Bu internette indirme davaları gerçekten canımızı sıkıyor.
Evet.
Her genelde de konuşuyor.
Öyle öyle. Ya ama çözüm bulunacaktır. Yani çalışmalar da sürüyor bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii şimdi.
MÜYAP çok sıkı çalışıyor.
Evet evet.
MESAM, M S G aynı şekilde öyle. Yani e, belki de albüm yapılmayacak artık. Yani internetten aynen Radiohead'in yaptığı gibi Radiohead biliyorsun internetten yayınladı albümünü.
Hı hı hı.
Belki de artık öyle olacak. Yani en azından işte büyük
Ama herkes bizim Türkiye'de Radiohead kadar şanslı değil. Yani Radiohead zaten yılların Radiohead. Para zaten imkan sayılı ve şey değil.
yani ama asıl onlar istese çatır çatır albümü basardı.
Türkiye'de. Satar değil mi?
Yani ama onlar interneti seçtiğine göre biz de belki, bilmiyorum, tartışmak lazım.
Biz de seçmeliyiz. Mutlaka olur ya. Bence inşallah düzelir. Şimdi amatörle devam.
İnşallah. Tamam.
Tekrar.
Okey.
Başı bozuk sağ olsun videosu bize ulaştı. Teşekkürler kendilerine artık görebilirler Number One T V'de. Efendim parçanın ismi de Yaz Işıkları. Ee, onu izleyelim, hemen ardından devam edeceğiz.